Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MYR Akademi'ye gelen sorulardan birisini yanıtlayacağım. Sanatta kutsallık ve İslam sanatı ile ilgili bir ders yapmamızı istediler ama bu ifade ne kadar doğru bilemiyorum. Çünkü İslam sanatı dediğimizde sanki İslam'ın kendine has bir sanat yapma yöntem ya da teknikleri olduğu gibi bir kurumsallık akla geliyor. Oysa İslam estetiği, İslam sanatı, İslam felsefesi ve İslam hukuku gibi ifadeler daha çok oryantalist akımın etkisiyle 21. yüzyılın sonunda yaygınlık kazanmış. Bir sanat tarihçisi de olarak sanatı bazı kitle ve coğrafyalarla sınırlandırmanın, Doğu sanatı, Batı sanatı gibi ayrımlar yapmanın çok da mümkün olmayacağını söyleyebilirim. Çünkü birileri kendi ayaklarının bastıkları yerleri merkez alarak kendi gelişmişliklerini ispatlamak adına birilerini daha primitif göstermişlerdir. Oysa yeryüzü tıpkı zihinsel bir Pangea gibi, bir metin gibi işlenerek oluşturulmuş ve imgeler, storyler, öyküler insanlığın ortak malı, across cross borderları geçmiş, hiçbir zaman sınır tanımamış. Tıpkı bir hayalet gibi çeşitli zamanlarda ve mekanlarda dönüşerek ortaya çıkmış. Doğu sanatı Batı sanatını doğurmuş. Batı sanatı Doğu sanatına tekrar dönerek şekil vermiş, dönüştürmüş. Yani bir imge, bir figür, örneğin Afrika'daki çivili adam figürü, yıllar sonra Avrupa'da İsa figürü olarak ortaya çıkmış, daha sonra contemporary versiyonuyla Amerika'ya gelmiş. Sanat tarihçi Aby Warburg, ömrünün 28 yılını bu imgelerin yeryüzündeki iz düşümünü, ayak izlerini sürerek geçirmiş ve bunların kaydını tutmuş. Yani çevremizde gördüğümüz bütün bu imgeler koca bir insanlığın ayak izleri, ortak hafızası, bilinçaltı ya da deneyimleri. Bu nedenle de çok iyi bir biçimde okunması gerekir. Bu hususta Anadolu insanını çok şanslı buluyorum çünkü medeniyetler beşiği ya da tıpkı Açık Hava Müzesi gibi bir alanda oldukça zengin bir mirasa sahip. Özellikle İslam mitolojisi, mimari yapılar, minyatürler, İslam ürünleri kaçınılmaz olarak gözlerimizi bir takım görsel imgelerle meşgul etmiş ve yaşamımızın bir parçasına dönüşmüş. Aslında sanat bir aktarımdır ve kamusal alanın fikir ve düşüncelerini, hislerini etkileyebilecek bir güce sahiptir. Çünkü sanat izler sürmektir, izlerin izine ulaşmaktır ve geriye yeni izler bırakabilmektir. Mekanın Politikası adlı bir eser vardı ve onda imgelerin fenomenolojisinden söz ediyordu. Yani mekanı bir şair gibi okumak gerektiğini söylemişti Metin. Ev, mahzen, çatı, her şey, çevremizde gördüğümüz her türlü mekan şairlerin dizelerindeki imgelerle okunabilirdi. Aslında Foucault, Derrida gibi düşünürler de yeryüzünün önümüzde açılan bir tür metin olduğunu düşünmüşlerdir. Ve bu metne daha iyi yerleşebilmemiz için radikal bir emek vermemiz gerektiğini vurgulamışlardır. Bugün bu derste Doğu topraklarına yerleşerek İslami coğrafyaları katman katman gezmiş, derinlemesine araştırmış, yorumlamış ve bize güzel yapıtlar bırakmış bir sanat tarihçiyi anmak istiyorum, Titus Burckhardt. Onun İslam sanatının merkezi öneme sahip olan en önemli yapısı Kabe'yi inceleme biçimi üzerinden de bu dersi örneklendirmek istiyorum. Ama önce sanatın ne olduğuna dair bir girizgahla başlayalım. Yine Burckhardt'ın ifadesiyle İslam maneviyatının en belirgin zuhur ettiği yerler mimarilerdir. Sanatın, fıkhın, din eğitiminin, sosyolojinin, eğitimin mekanı olarak fenomenolojik bir okuma yapmamız gerektiğini vurgulamış. Örneğin camiyi okumak, medreseyi okumak. Yani bir şair gibi taşın içindeki o ruhu okumak. Aslında İslam sanatı oku emriyle de perçinleştiği için bizi anlama ve anlamlandırmalarla vazifelendirir. İslam sanatını kazara birbirine karışmış tarihsel etkinlikler gibi değil de vahyin ilkelerinin forma yansıması olarak okunması gerekir. Yani kronolojik bir biçimde kendinden önceki uygarlıkların etkilerini taşıyan bir sanat gibi okumaktan ziyade aşk ve aşkın kavramlarıyla anlamaya çalışmalıyız. Burckhardt'a göre aşk ve bilginin kaynağı kalptir. Akıl, intellect ve yargılayan akıl, reason ya da düzenli olmayan discursive düşünce biçimi kalpte var olan bu aşkın bilgiyi ortaya çıkarır. Oysa modern toplumlarda reason, intellect başrolü üstlenmiştir. Yani akla ya da sebebe uymayan şeyler akıl dışı gibi görülmüştür. Oysa akıl dışı yerine akıl üstü ya da akıl ötesi olarak ifade edilmelidir. Evet, intellect, akıl, usiyat etme gibi kavramlar bize ne olduğumuzu hatırlatır. Ancak kalp bütün yetilerin ve istidadların temel kaynağıdır. Sanat ise kalbi oluşu yönüyle kutsaldır. Çünkü sanat ruhu, vahyi anlayıp hayata yön verme konusunda bize ışık tutar. Aslında kadim çağlardan bu yana sanat hayatı beslemiştir. Hayat sanatı. Ancak zamanla miras yediler gibi bu üzerinde yaşadığımız muhteşem güzellikleri görmeyip üzerine düşünmezsek o eserlere sahip çıkmamak demektir. Çünkü bir mirasa sahip çıkmak onun özünü kavramaktır. Walter Benjamin'in bir örneği vardır. Tekniğin olanaklarıyla yeniden üretildiği çağı anlattığı bir makalesinde çoğaltımlardan bahseder. Mona Lisa, Klimt gibi tüketim nesnesine dönüşen ve çoğaltılarak maskelerimize, kitap kapaklarına, giysilerimize, çoraplarımıza kadar basılmış sanat yapıtları birer tüketim nesnesine dönüşmüştür. Ama zamanla ne verdiği mesaj, ne içerdiği anlam üzerine düşünme imkanımız yoktur. Aslında bu bir sanat yapıtının en büyük talihsizliğidir. Çok vardır çevremizde bir takım heykeller, anıtlar, mabetler. Örneğin komünizmin işçi kadın, işçi adam ve çiftçi kadın heykelindeki gibi. Mimari devasal yapıtlar zamanla insanların arasında dolaştı ama görmezden geldi, birer hayalete dönüşür.
Aslında bizatihi deneyimlediğim için Kabe dahi öyledir. Çünkü örneğin tavafta üzerinde durulan şekilcilik kadar tavafın ferdi ve içtimai hayatı olan mesajları üzerinde durulmaz. Örneğin her dönüşte bir menzil aşarak maddi alemlerin üzerine çıktığımız ve nefsi emmareden sıyrıldığımız, en üstteki basamağa, ruha, ruhani hayata kavuşma mesajını güttüğümüz göz ardı edilir. İşte Benjamin'i sanatın bittiği fikrine götüren de budur. Çünkü sanat mekanikleşir, ruhsuzlaşır ve bir üretim tüketim nesnesine dönüşür. Keşke çoğaltılarak her eve bir kopyası giren sanat yapıtları kadar sanat eğitimi de girebilseydi. Bu bizi akılcılığın, bilimin putlaştırdığı hurafelerden kurtaracak yegane şeydir. Umberto Eco, Columbia Üniversitesi'nde gösterge bilim dersindeyken öğrencilerine Casablanca filmini izletir. Ve filmin sonunda beklenmedik bir biçimde kahramanın söylediği şarkıya eşlik eder ve yüksek sesle şarkıyı söyler, sınıftakilerin de katılımını sağlar, öğrenciler ona eşlik eder. Bu yolla hayat ve sanat arasındaki ortak yaşamı hatırlatır bize Umberto Eco. Çünkü sanat hayata bir yol döşemek için vardır. Sanatı aşkın ve kutsal kılan da onun içerdiği mesajlara vakıf olmaktır. Yani bir sanatı kutsal yapan şey onun kaynağının ya da konusunun dini olması değildir. Örneğin Rönesans ve Barok eserlerini inceleyebiliriz. Konuları dini dahi olsalar dini vasıflar taşımazlar. Kutsal sanat sembolizme dayanır. Bu vahyin de sembolik oluşundandır. Ancak hem vahyin hem de sanatın anlaşılması için bu sembolik dilin iyi okunması gerekir ki bu da erken yaşta başlayan bir sanat eğitimiyle mümkündür. Evet, eğer sanat kalpte var olan istidat ya da meleke olarak tanımlanırsa bunu açığa çıkarmak için soyut düşünme becerilerinin kazanılması gerekir. Sanatçılar gördükleri, tasavvur ettikleri olayları, inançlarını, fikirlerini, değerlerini ve bütün bu değerlerin kendilerindeki iz düşümünü insanlığa hediye ederler. Her ne kadar temelleri izlenimcilikle atılmaya başlanmış olsa da bence her sanat biraz soyut içerik taşır. Bir sanat tarihi kitabının giriş sayfasında yer alır. Dört arkadaş aynı açıdan baktıkları manzarayı aynı şekilde resimleyeceklerine sözleşirler ama ortaya dört farklı yapıt çıkar. Çünkü her okuma biçimi aslında yeniden yorumlama, reinterpretation ya da rewriting dediğimiz yeniden yapılandırma biçimi. İşte bu nedenle insanın hologramik yapısından dolayı sanatın anlaşılmaz olması, onun afaki olması, bir frame'inin, çerçevesinin çizilerek onun kavranmasına imkan verir. Ve bir şey algılandığı ölçüde var olur. Sanattaki bu simgesel dil bazen temsille bazen de soyut olarak ortaya çıkabilir. Örneğin Doğu sanatında vahiy ile biçimlendirilen soyut sanat, Batı sanatında mimesiz anlayışıyla ifadeci betimlemelerle sürdürülür. İslam'da sanat ol emriyle oluşmuştur ve vahiy ile birlikte insanın meleki yanına işaret eder ki üflenen ruh da fizik ötesi yanımıza işaret eder. Vahiy kalbe üflemektir. Hilafetle serfiraz kılınmaktır ve Esma-i İlahiye'ye mazhar olmak demektir. Vahiy ve ilham yoluyla mevcut kainat tekrar tekrar yaratılmış olur. Kur'an meleklere der ki, Adem'i balçıktan yaratmayı bitirdiğimde, ona ruhumdan üflediğimde önünde secde ediniz. Allah Hazreti Adem'i çamurdan en güzel şekliyle yaratmayı bitirdiği zaman insanlardan önünde secde etmesi istenen şey herkesin bir parçası olduğu ruhtur aslında. Çünkü sen yoksun, ben yokum, hepsi, her şey ilahi ruhun bir parçası ve Tanrı'nın tasviridir. Yani image of God. Ve yine Hazreti İsa çamurdan bir kuş yaparım ve içine ruh üflerim demişti. Çamur, su her ne kadar insanlığın hafızasını tutan önemli maddeler olsa da çocukların erken yaşta çamurla oynaması, şematik öncesi dönemde, karalama evresinde insan resimleri, figürleri yapması, şarkılar söylemesi ve bir takım şeyleri build etme, inşa etme arzusunu taşıması sanatın fıtri oluşunun bir işaretidir. Ve sanat üretiminde malzeme kişinin tercihine göre farklılık arz eder. Her sanatçının kendi seçtiği bir medium vardır. Ben genellikle bu medium'da kararsız kalırım. Çünkü her malzemenin insana farklı bir tesiri vardır ve kendi ruhundan üfler. Aristo'ya göre işlenmemiş taş sanatın nefsidir. Taşa verilmek istenen şekiller ilahi hakikatin veçeleridir. Sanatçının görevi ise bu lüzumsuz, istenmeyen şeyleri o taştan ayırmaktır. İncil'de de kamil insanlardan, canlı taşlardan bahsedilir. Müslüman ustalara göre ise sanat maddenin tezyinidir, zinetlerle donanmalıdır, süslenmelidir. Tezyin sanatın adalet üzere icra etmesidir. Zira adaletin tanımı ise eşyanın yerinde kullanılmasıdır. Bu Batı sanatı için de geçerlidir ancak İslami manada tezyin renklerin ve suretlerin yerli yerine oturmasıdır. Yani sanatın adalet üzere yapılmasıdır. Her sanatçının farklı bir konusu olduğu gibi farklı bir tekniği ve tercihi vardır. Bunun bir takım psikolojik nedenleri olduğu kadar fizyolojik gereksinimlerle de açıklanabilir. Sanat eserinin yapıldığı bir malzeme, taş, demir, tahta ve malzemeye verilen şekille ilişki şahısların görsel tercihlerinin farklı lisan kisvesine bürünüşüdür. Bu nedenle saygı gerektirir.
Çünkü sanat dünyevi duygulardan çok uhrevi hisleri güçlendirir. Çok eski çağlarda da kutsal ya da dini konularla sanat icra edilmiş ve sanatta uluhiyet tezahürleri gözetilmiş. Ama kullanılan teknik her ne olursa olsun sanat sayesinde figür zahiri hüviyetinden, kimliğinden sıyrılır. Ancak Florenski'nin değindiği bir nokta var ki bunu da altını çizmeden geçmek istemiyorum. Kiliselerde bu cam vitraylarla oluşturulan figüratif konulu eserlerin Hristiyan sanatında ciddi bir tahribat bıraktığını söylemiştir. Ve bu tahribatın Hristiyan itikadı üzerinde de olumsuz tesirleri olduğunu söylemişti. İslam sanatının tahrifi de aynı şekilde İslam inancının tahrifidir. Oysa geçmişte Müslüman sanatçılar tevhide bağlı kalmışlar. Evet, geçmişten bugüne kadar tapınaklar, ikonlar, heykeller insanları inanmaya çağırmışlar. Ancak dini konuların içindeki samimiyetsizlik ya da provokatif anlatımlar zenginlik ya da güç gösterisine dönmüş. Kutsal sanatların içini boşaltmış. David'in eserlerini buna örnek verebilirim. Napolyon'un kutsal taç giydirme töreninde ya da Marat'ın ölümünde şaşalı gösterişli figürlerle ya da ışık oyunlarıyla bir gecede binlerce masum insanı ortadan kaldırmaya planlayan insanları kutsal birer aziz gibi göstermiş. Ama biz sanat tarihi derslerinde onu gerçekleri saptıran narsist bir sanatçı olarak anarız. Oysa aynı dönemde Goya'nın figürlerine bakacak olursak yaşanan acıların kaydını tutmuş. Käthe Kollwitz, Vermeer döneminin yaşanan acılarının kaydını tutmuş. Goya saray ressamı olmak yerine mağdur edilen insanların yanında yer almış. İlk defa tarihte halkın yanında yer alan sanatçı olmuş. Mağdur edilen insanları birer kahraman gibi yansıtarak o bir gecede yok edilen, öldürülen insanların sonsuza dek yaşatılmasını sağlamış. Örneğin Kral ve Kraliçe resminde onların zalimliklerini portrelerindeki ifadelerle aksettirmiş ve bize de duyurmuş. Çünkü bu tabloda sadece çocukların yüzleri normal. Evet, değiştirilemeyecek olan zulmün duyurulmasına emek vermek Hazreti Ali'nin de tavsiyelerindendi. Burada görüyoruz ki figüratif eser dahi adalet için kullanıldığında kutsal bir anlam taşıyabilir. Çünkü Goya eserlerinde mağdur olanı göstererek onunla empati kurmamızı sağlar. Bizi mağdur edilene el uzatmaya davet eder. Ve onun mağduriyetini onu küçük düşürmeden ya da abartmadan bize gösterir. Çünkü bunu yapmanın en iyi yolu sanattır. Ancak faşizm ve komünizm gibi totaliter rejimlerde de ben merkezci sanatlar meyvesiz birer ağaç gibidir. Avrupa'da dini amaçlarla, kölelikle, samimiyetsizlikle inşa edilen devasal yapıtlar yaratıcıyı gizler.
İhtişamlı kiliseler büyüdükçe Tanrı küçülmüştür. Yeryüzü yaratımları Tanrı'yı gizler ve zamanla 12. yüzyıl dini resimlerinin yerini merkezi perspektif, gerçekçi renkler, ışık gölge, anatomi oyunları işgal etmiş. Oysa Budist bir ressam, Müslüman bir sanatçı konusunu manevi bir hakikatten almasa dahi kutsal bir iş ortaya koyabilir. Rönesans ve Barok dönemi dini sanatı ise dini konulu da olsa kutsal değildir. Çünkü Vatikan'ın gücünü sergilediği eserlere bakın. Ticarileşmeyi ya da dünyevileşmeyi gözler önüne serer. İncil'den sahnelerle donatılmış kiliselerde insanların algıladıkları varlıklar hayal gücünü sınırlandırır. Ancak Muhiddin Arabi Fütuhat-ı Mekkiye'de Rum sanatçılarının resim sanatını en üst seviyeye ulaştıklarını vurgulamıştı. Bunun nedeni de Hazreti İsa'nın kişi olarak tabiatının güzelliklerini yansıtmaları olduğunu söylemişti. Bu örnekte de gördüğümüz gibi Müslüman düşünürler, arifler figüratif de olsa sanat aracılığıyla ilahi güzelin yansıtılabileceğinin farkındalar. İslam sanatında figüratif resim yasağı konusundaki bir örnekte dini mekanlar dışındaki figüratif resimlerdir. Çünkü Müslümanların yüzlerce yıldır yazdıkları tıp, fizik, kimya, edebiyat gibi kitaplarda figüratif resimlerle doludur. Ancak 19. yüzyıla kadar o eserlerde imza görünmez. Sanatı kutsal ve aşkın yapan da görüntüsünden ziyade içine yüklenen anlamdır. İbn Arabi'den bu yana bildiğimiz üzere yaratılan bu evren, insanı kamil tarafından cilalanmadığı sürece kıymeti harbiyesi olmayan kör bir aynadır. Yani kişi sanat yoluyla yaratıcıya ayna olur, ayna tutar, aynayı cilalayıp tekrar ona yansıtmakla vazifelidir. Vahiy ve ilhamla kendimizi yontarak yeniden var etmek ve evrenin yeniden yaratılışına en ideal forma ulaştırılmasına katkı sunmaktır sanat. Böylesi bir dönüşümü sağlamanın yegane yoludur. Çünkü sanat politik de bir eylemdir. Var olandan kaçıştır, olanla yetinmemedir. Size dayatılandan memnun olmayıp dönüşümle emek vermektir. Yani var olmayan bir realitenin ötesine gitme arayışıdır ki sanatın dinle buluştuğu noktada burasıdır. Çünkü din insanın gurbette olduğunu söyler. İnsanın arzuladığı anavatan cennettir. Ve insan da burada cenneti var etme arzusundadır. Batı toplumları da bu hayali ümit ederek yükselmişlerdir ama bu yükselişi maddi anlamda algılamışlardır. Örneğin Babil gibi göklere çıkan asma tavanlar kurmuşlar. Ya da uzaya gitmişler ama Tanrı'yı göremediklerini söylemişler. Örneğin Courbet bir melek görebilseydim gökyüzünde onu resimlerdim demiş. Göğe bakarak dualar etmişler. Yüksek dağların tepesinde totemler, putlar, tapınaklar yapmışlar. Ta ki topraklarda yaşanan değişimle, savaşların arkasından Doğu dünyasıyla tanışmalarının ardından sanatlarındaki derinlik artmış ve Doğu felsefesinden etkilenmişlerdir. Bu da 1900'lü yıllara tezahür eder.
Modernizmle birlikte Avrupa'nın değişim sürecinde bilimsel, özellikle psikoloji alanındaki gelişmeler, fotoğrafın icadı, sürrealist ya da sembolik, soyut eserlerin artmasına sebep olmuş. Malevich 1913 yılında Siyah Kare adlı eserini bulur. Bir kare. Bu resmi kendi cenazesi için seçmiştir. Öğrencisinin cenaze törenine de böyle bir pankartla katılmıştır. Kendimi feda ettim der Malevich. Sıfırdaki delikten ilk önce kendim atladım. Sıfırın ötesine geçişi sanatın nesnelerden ve biçimsellikten sıyrılarak sıfır biçimine ulaşmasıydı. Bu saf ve zirve bir noktaydı. Buradan yeni soyut bir dünya kuruldu. Malevich bu formu bulduğunda yemeden içmeden kesilmişti. Bu boş bir kare değildi, nesnesizliğin hissiyatıydı. Siyah kare hissizlikse etrafındaki beyazlık, boşluk nesnesizlikti. Malevich'in bu akımı insanın algısının ötesindeki evrene işaret eder. Her şeyi içine sığdırabilecek bir alan açmıştır. Çünkü bu bir tür hiçliğe, yok oluşa değil de yeniden doğmaya işaret eder. Sıfır biçimi yalnız Malevich için değil, insanlığın tarihi için de bir kurtuluştur. Nesnelerden, mal ve mülk hırsının yok olacağı bir çağda her türlü çıkarın bencilliğin ötesinde insanlara mutluluk getirecek olan bir çağın habercisidir. Birçok kişi küp biçimini kullanır. Kabe de küp biçimindedir. Yoldaşlar, kendinizi nesnelerin zulmünden kurtarın demişti Malevich. Sanata dair sevdiğiniz her şey yitirilmiştir. Hepimiz çöldeyiz ve önümüzdeki beyaz zeminde siyah bir kareden başka bir şey değil demişti. Malevich'in ulaştığı bu saf güzellik Kabe'nin kara örtüsüne denktir. Çölün ortasında siyah bir kare. Kabe, Müslümanların ibadetinde önem arz eden tek işlenmiş nesnedir. Tam olarak bir sanat nesnesi olarak adlandırılmasa da ruhsal boyutu, mit ya da vahye karşılık gelen bir proto sanat özelliği taşır. Her Müslüman Kabe'ye yönelir. Her mescit Kabe'ye göre yönlendirilir. Kabe'nin Hazreti İbrahim geleneğiyle ve bütün tek tanrı dinlerle bir bağlantısı vardır. Kur'an, Hazreti İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandır der. Ancak müstakil, Hanif ya da teslim olmuş Müslüman olduğu söylenir. Bu sözlerin etkisiyle bir Müslüman olarak yansıtılan Hazreti İbrahim kimseyi dışlamamak adına seçilmiştir. Konudan çok uzaklaşmamak için Mekke'nin geometrik yapısına da değinmek istiyorum. Mekke'nin arkaik biçimi ona atfedilen İbrahim'i kökeniyle uyum içerisindedir. Birçok kez yapılıp yıkılmış olsa da Kabe adı küpten geldiği için yapısının hep aynı olduğunu biliyoruz.
Tapınak giydirmek Sami geleneğinin bir parçasıydı. Ancak bir mekanı giydirmek ev ya da onu yaşayan bir beden ya da kutsal bir sandık haline getirir. Oradaki meşhur taşın konumu ve özellikle gökten gelişi de Efendimizin ifade ettiğiyle kutsal karakterinin teyididir. Kabe tapınağa benzetilen tek yapı türü. İslam'da böyle bir başka ritüel alanı yoktur. Burası yerden gökyüzüne kadar meleklerin oryantasyon alanı gibidir. Dünyadaki bütün camilerin eksenlerinin birleşmesi de böyle bir anlam taşır. Bütün tapınma hareketleri tek bir nokta üzerinde birleşir. Yani yeryüzündeki her yer tek bir mekana bağlı. Peygamber Efendimizin Allah ümmetine yeryüzünü bir mabet olarak bahşederek mübarek kıldı demesinin manası da budur. Yani ibadet edildiğinde mabede yakınlıkla uzaklık arasında hiçbir fark yoktur. Peygamber Efendimiz mukaddes alana geldiği zaman Kabe'yi tavaf etti. Pagan Arapları bu bölgeyi 360 puttan oluşan bir kuşakla kuşatmıştı. Putlara bastonuyla dokunan peygamber onları birbiri ardına devirirken "Hak geldi, kibir kayboldu, hakla birlikte kibir de uçup gider" demişti. Kabe'nin anahtarı kendisine verildiğinde içeri girdi. İç duvarlar Bizanslı putperest sanatçılar tarafından yapılmış resimlerle süslenmişti ve bazı putperest geleneklerini konu alan resimler yapılmıştı. Peygamber Efendimiz resimlerin kapatılmasını söyledikten sonra Hazreti Meryem'in bu ikonasının üzerine sağ elini koyarak buna dokunmayın demişti. O resmi koruyarak o resmin silinmemesini istemişti. Abbaslar dönemine kadar varlığı korunan o resmin bir zaman sonra yangınla yok olduğunu biliyoruz. Hazreti Meryem'in şahsına duyduğu saygıdan mıydı? Yoksa annesiz büyümüş bir çocuğun anne çocuk arasındaki o bağı resmeden sanatçının yansıttığı şefkat duygusundan mıydı? Ya da İslami dönem öncesi yapıtların geleneklerine vakıf olan bir peygamberin kendisinden önce icra edildiği düşündüğü bir esere put niteliğinin kazandırılamayacağı yorumundan mıydı? Bunu tam olarak bilemiyorum. Eğer Kabe insanın kalbi ise bu idoller kalbi kuşatan ve Allah'ı anmayı engelleyen tutkuları temsil ediyor olmalıydı. Bu nedenle de putların yok edilmesi ve dahası puta dönüştürülebilecek her türlü suretin imhası, yani İslam için gerekli olan tek şeyin kişinin kalbinin temizlenmesinin en açık örneğiydi. Tam manada tevhide ulaşabilmek, yani Allah'tan başka ilah yoktur bilincine varabilmek ve bu bilinci aktarabilmekti. Ve böyle bir örnekten sonra yeni bir Müslüman kronografisi yaratmak gereksiz olacağı için sanat suretten, şahısları övme amacı güden yapıtlardan, yüceltilmelerden mahrum kalacaktı. İslam'da ikonların yerini sanki ilahi sözün görünür tecessümü olan kutsal ifade biçimleri almıştı.
Burckhardt, İslam sanatında geometrik süslemenin olağanüstü gelişme nedenini de taşıdığı bu soyut anlama bağlar. Bu soyut anlam çok güçlü mesajlar barındırır. Kabe evdir, aynı zamanda bir grave'dir, bir mezardır. Hazreti Hacer'in ve İsmail'in mezarıdır. Beytullah, Allah'ın boş evidir. Ayet, nereye bakarsanız Allah'ın yüzünün orada olduğunu söyler. Yani insanlar Kabe'yi tavaf ederken görünen şey yalnızca Kabe'nin yüzlerinden birisidir. Çünkü Allah cismi görünmeyendir. Bu nedenle de çölün ortasındaki içi boş küp, varlığı içine sığdırabilecek bir boşluk oluşturmaktadır. Ali Şeriati'nin Hac kitabında Kabe'de Allah'ın evinde yatanın bir peygamber değil de getirildiği eller tarafından bırakılmış, kimsesiz bir kadın ve bir çocuk olduğunu ve Kabe'nin boşluğu ile Hacer'in yaşantısı üzerinden simgesel bir bağ kurarak anlatır. Kabe'nin boşluğu ve Hazreti Hacer'in kimsesizliği üzerinden bir bağ kurar. Kabe, Hicri İsmail'in yattığı yerdir. Siyahi bir kadın ve cariye olması da Karataş'la ilişkilendirilir. Kimsesiz, en büyük mülkü acziyeti olan bir kulun Allah nezdindeki yerine işaret eder. Ki zemzem suyunun da bulunduğu yer olarak medeniyetlerin kuruluşuna vesile olmuştur. Yani Batı dünyasında sadece görsellikle yer alan sanat İslam dünyasında sembollerle, simgelerle ve kelimelerle daha çok karşımıza çıktığı için şöyle diyebiliriz: İslam'da sanat görsellikten ziyade işitsellikle de beslenmiştir. Ki bunu sanat yapıtlarında görebiliriz. Ancak ilk dönemlerde var olan bir sanat yapıtını, Kabe'yi ele aldı.